Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. İçimdeki Tarot kanalına hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepinizin günleri güzel, keyifli ve sağlıklı geçiyordur. Bugün sizlerle aklındaki kişiye, niyet ettiğiniz kişiye sorular sordum açılımı yapacağız. Zaten bu açılımın konseptinin tarzını artık biliyorsunuz. Çıkan cevaplara göre soruları teker teker yönlendiriyoruz. Elimden geldiğince detaylı bir noktaya atlamadan bakmaya çalışıyorum sizler için. Her zamanki gibi hepiniz için faydalı bir açılım olmasını diliyorum arkadaşlar. Kolektife bir açılım olacak bu arada. Umarım sizler için aydınlatıcı olur yine dediğim gibi. Öncelikle niyet ettiğiniz kişilerin size karşı şu an, hatta belki bu akşam, tabii ki bu akşamdan kastım sizin dinlediğiniz esna olacaktır bu videoyu dinlerken. Dinlediğiniz gün için geçerlidir. Size yönelik enerjileri, duruşları nasılmış bir bakalım. Bolluk, yani size karşı şu an böyle güzel, ferah bir enerjide olabilirler. Şimdi içlerinde bir potansiyel var arkadaşlar. Bunu açığa çıkartabilme potansiyelleri şu an var aslında. Yani bazen böyle biraz daha hani kapalı enerjilerde oluruz. Bazen kendimizi biraz daha ortaya koyabileceğimizi hissederiz. Şu anda niyet ettiğiniz kişiler bir ortaya çıkarma, gösterme, teslim olma. Bu enerjilerle içinde bulundukları o bolluk enerjisini biraz daha ortaya çıkartabilecek durumdalar açıkçası. Bir iletişime de açık olabilirler aynı zamanda. Bir risk alma. Yani sanki bir şeyleri uzun zamandır açığa çıkartamıyor, çıkartamıyorsa sizlere karşı bunu çıkartmak için şu an kendilerini aslında biraz uygun hissettiklerini söyleyebilirim. Şimdi kimilerinizin hikayelerinde, partnerlerinde işte sizinle iletişim kurmak, size kendini açmak, ona göre bir risk almaksa burada bir risk alma enerjine de birazcık şu anda hazır e, gelmiş olabilir karşı taraf açıkçası. Ama kolektifte genel anlamda baktığımda sanki çok korkusuzlar şu an ya da nasıl söyleyeyim, çok aşırı korku enerjisi, aşırı içe kapanma enerjisi, aşırı bir direnç gösterme enerjilerinde şu an size karşı değiller kesinlikle. Hatta hani bazıları acaba bir riske girip bir mesaj atsam mı? Hani işte bu ona sizin partnerinize göre bir riskse zaten siz kendi partnerinizi tanıyorsunuz. Bu enerjilerde de olabilirler açıkçası. Çok fazla ertelemişler bir şeyleri, bakın arkadaşlar. Şu anda içlerindeki bir enerjiyi açığa çıkartmak için bir takım işaretler alıyorlar. Hatta bir takım işaretleri takip ediyor bile olabilirler. Burada erteleme söz konusu olmuş zaten.
Ertelemenin hemen sonrasında işte bu açığa çıkarma mevzusu, bir işaret, sinyal takip etme. Size dair bir takım sinyaller almışlar. Yani rüyalarında görmüş olabilirler. İşte bir yerlerde isminizi görmüşlerdir. Hani bir şekilde dikkatini çeken bir takım durumlar yaşamışlar sizle alakalı ve şu an içlerinde bir potansiyel enerji var. Dediğim gibi size karşı bir takım yoğunlaşmış, bu cinsel enerji olabilir, duygusal enerji olabilir. Ama bir enerji var şu anda açığa çıkmaya çok yakın, yani çok derinde değil, biraz yüzeyde bir enerji hissettim aynı zamanda. Peki bakalım sizle herhangi bir şekilde iletişim kurmayı, yazmayı düşünüyorlar mı diye ilk sorumuzla bir başlayalım. Kader çarkı geldi direkt. Şimdi kadersel olarak gerçekten şanslı bir döneme doğru böyle yavaş yavaş giriyor olabilirsiniz arkadaşlar. Kader çarkı aynı zamanda bir seçim kartıdır bizim için. Yani bir seçim yapıp e, kadersel bir döngü, bir değişim hayatımıza yaratma ihtimalimiz, e, böyle bir aşamaya gelmişizdir. Hayat bize böyle bir seçenek sunuyor olabilir o anda. Ve Ermiş'le beraber geldi. Yani sanki kendilerinde bir takım noktaları olgunlaştırmışlar. Gerçi şu an Ermiş çok hareketli bir enerji değil. Belki hemen bir adım gelmeyecek olabilir sizlere. Ama dediğim gibi içsel o potansiyelleri, size karşı hissettikleri şeyler açığa çıkmaya, gün yüzüne çıkmaya çok e, ramak kalmış. Yani çok derinlerde, bastırılmış yerlerde değil de artık biraz daha yüzeydeler. Öyle söyleyebiliriz. Bazı konularda kendilerini daha hazır hissettiklerini de söyleyebilirim. Peki bu eylem çok mu gecikir diye bir soralım. Aslan adam kartı da biraz bekleyiş olabilir arkadaşlar. Ve para sekizlisi. Ya bunun üzerine e, daha hala inşa edilmesi gereken bir takım durumlar var. Bu karşı tarafla alakalı şeylerdir zaten muhtemelen. Para sekizlisi bizim için biraz daha çalışmak, biraz daha çabalamak, biraz daha konsantre olmak ya da elindeki belki son işi artık yapması gerekiyor. Belki son bir adım, son bir hamlesi var e, size yazmak için. Belki aranızda bir engel varsa onun kalkmasına çok az kalmış olabilir. Yani sanki biraz daha çabalarsa kendi hayatında daha sonra size bir hamle gelebilir. Siz de bir kadersel döngüye girme aşamasına da, e, pozisyonuna da karşı taraf kendisini getirebilir. Şimdi direkt güncel enerjisinden kaynaklı bu sorudan girdim. Ama ben şimdi baştan bir başlayacağım. Öncelikle nasılsın diye sorarak bir başlayalım açılımımıza.
Güç kartı geldi. Yani gerçekten şu anki e, halleri şey değil. Böyle özgüvensiz, yıkık, pasif çok değil. Yani çok aşırı eylemsellik içermiyor belki. Evet ama iyi bir ruh hallerinde olduklarını söyleyebilirim. Gerçi bir takım hayaller var para, Kupa Yedilisi kartıyla. Kafalarında şu an çok hayal kuruyor olabilirler. Yani çok aşırı hareketli değiller. Evet, biraz hayal dünyasında da hatta şu an dalmış olabilir partnerleriniz. Ee, ama bu hayaller de aslında onun için şu an iyi, bu hayalleri kurması. Çünkü kendi içinde bir denge sağlıyor olabilir. Çünkü burada güç kartı da var. Yani bu kurduğu, burada kurduğu, düşündüğü, kafasında tasarladığı hayalleri yapabileceğini düşünüyor olabilir. Buna inanç geliştirmiş olabilir. Yani burada olumsuz bir şekilde eli kolu bağlı kalıp da sadece hayal kurarak kendini tatmin eden, rahatlatan bir enerjiden ziyade yapacaklarını hayal ediyor olabilir aslında burada. Bir farklılık var yani yapamayacaklarını değil de yapabileceklerini düşünmek ve kendi içinde dengeli hissetmek var bakın. Yani dengeli hissetmek de zaten nedir? Yapmak istediklerimle yapabileceklerimin birbirinin arasında uçurum olmamasıdır bir yerde de. Demek ki şu anda kendisini e, karşı taraf böyle hissettiği bir evrede. Güzel bir durumda aslında karşı taraf. Peki sizle ilgili neler düşünüyor güncelde? Şu an hemen bir bakalım. üç kart. Para Prensi aslında adım atmak istiyor veya ilişkinizi bir adım yukarı taşımaktır Para Prensi. Bir basamak atlatmaktır. Büyücü kartı aynı zamanda. Yani burada büyük bir değişim kader çarkı da en başta geldi arkadaşlar. Siz de gerçekten ilişkilerini bir boyut atlattırmayı düşünüyor olabilirler. Büyücü çünkü biliyorsunuz ki etkisi büyük bir kart. Büyük arkana bir kart. Öyle basit bir başlangıçtan da çok bize bahsetmez. İki tarafın da hayatını etkileyecek bir değişimden bahseder. Yani bir başlangıç yaparsınız ama bu başlangıç hayatınızın birçok alanını etkiler ya da hayatınızın zaten böyle işte evlilik gibi, aynı evde yaşamak gibi büyük ölçüde değiştirecek bir karardır bu ya da ikisinden biridir. Tılsım Kraliçesi şu an sizi gerçekten çok olgun, çok oturaklı, hem dışsal anlamda, görsel anlamda da beğendikleri, yani halini, tavrını, duruşunu, olgunluğunu, ayakları yere sağlam basmasını, hem aklı başında oluşunu hem de belki yemeği, içmeyi, giyinmeyi sevmesi, sevmenizi, çünkü Tılsım Kraliçesi'nde böyle bir enerji vardır. Sizi şu an böyle görüyorlar aslında. Yani sanki birçok beğendiği özellikler var şu anda sizde bu kişinin. Tılsım Kraliçesi aynı zamanda bizim için bir anneyi, bir koruyucu, kollayıcı enerjiyi sembolize ettiği için burada sizinle işte bir başlangıç. Yani ilişkisi olanlar için para prensi evlilik adımı atmak da olabilir. Burada şimdi sizi bir anne olarak da görüyor olabilirler. Ya da zaten bir anne de olabilirsiniz. Ama güzel bir takım düşünceler var. Peki duyguları soralım.
Kupa ası. Duygusal olarak bir başlangıç, yoğun bir şekilde ise kupa kralı. Dünya kartı geldi, yok artık. <laughs> Gerçekten arkadaşlar burada şimdi evlilik teklifi alacaklarınız çok fazla olacak, onu söyleyebilirim. Evlenme niyeti, sizinle bir çatı altına bir araya gelme, derin duygusal bir ilişkiye başlama, gerçekten artık bu sefer başlıyoruz deme. Şimdi pozisyonlarınız illa evlilik olmasa bile çok git gel yaşamışsınızdır. Bu kişi tam olarak sizi hayatının merkezine almamıştır. Artık gerçekten başlıyoruz. Dünya bir tamamlanmaya gitmek istiyorum seninle. Zaten büyücü kartı da var burada. Kupa kralı, ne istediğimden çok eminim. Sana karşı duygularımdan çok eminim ve duygularım var aynı zamanda. Çünkü iki, iki tane kupa kartımız geldi burada zaten. Hem sana karşı duygularımdan eminim, hem seninle ne yaşamak istediğimden eminim. Yaşamak istediğim şey de bir değişim, bir başlangıç. Belki seninle evlenmek istiyorum dediğim gibi. Belki sen, seninle, seni anne olarak görüyorum dediğim gibi. Ee, seninle duygusal yeni bir fırsat, başlangıç yapıp bir tamamlanmaya gidebileceğimi hissediyorum. İşte dünya evine girebileceğimi hissediyorum dünya kartıyla. Burada çok olumlu şeyler çıktı arkadaşlar gerçekten. Peki ona göre bunun vadesi yakın mı uzak mı? İçimden bunu sormak geldi. Araba kartı. Değnek kralı, çok özgüvenli kartlar geldi. Ve kılıç prensi. Ya bir kere şöyle bir cevap verdi. Bana göre bunun zamanı ne yakın ne uzak. Çünkü ben burada gerçekten hem kupa kralıyla hem araba kartıyla kendime çok inandığım, güvendiğim bir nokta var. Yani kendimde belki bir netlik yakaladım ben. Eğer sana karşı kafam bulanıksa artık sizin senaryolarınıza göre bir netlik yakaladım, bir eminlik noktasına geldim. Zaten benim için de aslında önemli olan o netleşmeydi. Yani kafadaki o netleşme olabilir veya duygulardaki netleşme olabilir kupa kralıyla. Ee, zaten artık bu olduktan sonra benim için sadece şaha kalkıp ayağa kalkıp bir değnek kralı olup e, aramızda bir takım engeller varsa bir kılıç prensi gibi onları da bir atıp e, eyleme geçmekten başka bir şey kalmadı ve hani o yüzden de karşı taraf bir e, telaş içerisinde değil aslında. Çünkü dediğim gibi bu böyle rahat davranmak gibi de değil, yanlış anlamayın. Ama önemli olan işin büyük kısmı zaten gerçekleşti diyor benim için. İşte o kafa veya gönlün netleşmesi. Onun haricinde zaten bir şeyden emin olduktan sonra, inancın tam olduktan sonra işte birkaç koşulu sadece belki yerine gelmesini beklersin. Birkaç zaman beklersin ama bu hareketi zaten yapabilirsin. O yüzden şu anda bu sorunun cevabı benim için ne çok uzak ne çok yakın. Her anda olabilir. Biraz bekleyebilir. Çünkü önemli olan şu an zamanı değil diyor. Benim bir o hareketi, hamleyi yapmam.
Bunun için de işte aranızda gerçekten engeller varsa o engellerin önce bir pürüzlerin biraz daha artık son son böyle pürüzlerin bir temizlenmesi gerekiyor olabilir. Ya da işte el enerjinin belki çok büyük eylemlerde bulunması gerekiyor olabilir. Siz de böyle büyük bir başlangıç yapması için ona bir hazırlık olabilir. O da aslan adam kartı geldiği için söylüyorum. Ama çok uzak varlıklara atmadı. Yani bir erteleme yapmadı karşı taraf bu sorunun cevabı olarak. Ee, peki geleceğinizi nasıl görüyor? Sizle geleceğini. Sanki sizi alıp böyle uzak diyarlara gidecek arkadaşlar. Kupa ikilisi. Yani çok sıkılmış, çok bunalmış aşıklar geldi. Bugün ne güzel bir açılım yapıyoruz ya. Yani böyle mesela şimdi süreçlerinizde öyle süreçler var ki şu an konuşurken hepsi aklıma geliyor. Birçok senaryo aynı anda aklıma geliyor da hepsini anlatamıyorum tabii ki. Çok bunalmış, çok mücadele etmiş, ikiz alev süreçleri, çevresiyle etrafı çok e, boğuşmuş olan partnerler, her şeye arkasını dönüp gitme e, yaşayacak olanlarınız var. Yani e, sizin de geleceğini böyle gören partnerler var şu an kolektifte. Yani artık kupa ikilisi ve aşıklar. Kupa ikilisi ile aşıklar yan yana geldiğini sanki ilk defa görüyorum. Nedense böyle hissettim. İki birliktelik kartını yan yana görmek. Kupa ikilisi zaten ruh eşi, ikiz alev kartı aynı zamanda biliyorsunuz ki iki denk enerjinin kartı, çünkü kartta yüz yüze baktıkları için. Aşıklar zaten uyumun, harmoninin, Venüs gezegeninin hem aşkın hem cinselliğin hem beraberliğin kartı aynı zamanda. Buradaki aşıklar da zaten Adem ve Havva bir yerde. Şimdi senaryolarda gerçekten geleceğinizi görme noktasında çok bunalmış, çok mücadele etmiş, işte bu ikiz alev süreçlerinden geçmiş olanlar için, çünkü çok büyücüler geldi, dünya kartları geldi. Her şeye arkanızı dönüp şehir değiştirmek bile olabilir. Tek, tek yeni baştan bir düzen yaratmak bile olabilir. Büyük değişimler yani açıkçası. Ee, yeni tanışanlar, yeni tanışanlardan kastım yani çok büyük, yüksek bir geçmişi, çok yüksek mücadeleleri olmayanlar da ciddi anlamda hayatındaki ufak tefek pürüzlere arkasını dönüp tamamen bu aşka, bu ilişkiye odaklanmak gibi, burada güçlü bir birliktelik, bir uyum yakalamak gibi görüyorlar sanki sizinle olası yakın geleceklerini. Çok duygusal kartlar geldi bir de bugün. Peki sizden herhangi bir beklentileri var mı diye bir soralım. Kılıç üçlüsü, <laughs> yani sanki beni aldatma yeter diyor. Birazcık abes oldu ama belki aranızdaki bazılarınızın partnerlerinin bir aldatma, aldatılma fobisi olabilir. Ya da eğer canınızı sıkıyorsanız arkadaşlar, yani bir geçmişiniz varsa bu kişiyle işte çok mücadeleler olduysa, demin anlattığım senaryo, canını sıkma diyor sanki. Kılıç çünkü biraz can sıkıntısı da kartı. Savaşma kendine, canını sıkma, bir kılıç kraliçesi olma. Çünkü ben kılıç prensi olacağım diyor. Bir takım aramızda bıçakla kesilmesi gereken ufak tefek engeller varsa, pürüzler, onu ben ortadan kaldıracağım. Sen bir kılıç kraliçesi olma beklentisi var. Size karşı beklediği şey bu açıkçası.
Hmm, bir soru gelmişti demin aklıma. Sizi özlemiş mi? Takip ediyor mu? Genelde bu sorular da geliyor. Onu da bir soralım. Değnek yedilisi. Kılıç altılısı. Bir uzaklaşma isteği var bu kişinin bence. Ya da uzak ülkelerde olabilirsiniz. Belki size yanınıza gelmek istiyor olabilir açıkçası. Çok fazla içine kapatıyor bakın. Burada bir anda kapatma kartı geldi arkadaşlar. O kadar duygusal kartlar geldi geldi. Özledin mi, takip ediyor musun noktasında çok ser verip sır vermiyor. İki tane müdafaa kartı geldi burada. Direkt. Demek ki bu konuda şu anda sizin bir şey bilmenizi istemiyor. Neden diye soralım. Adalet. Hmm. Şimdi burada bir takım işte haksızlıklar olmuş olabilir. Yani zaten ben bu açılımı biraz ikiz alev ruh eşi, karmik ilişkileri çok yoğun hissettim. Ee, çok boğuşmalar olmuş sanki. Yani şu an beni izleyenlerin çoğu böyle gibi hissediyorum. Ama öyle olmasanız da bu açılım size uymadı anlamına gelmez. Uyan taraflara gene alabilirsiniz. Adalet teması var. Belki sizi şu an stalk yapıyorlarsa bile, özledilerse bile şu anda size gelmeye ya da bunu belli etmeye yüzleri olmayabilir. Burada bir adalet mevzusu olabilir. Sizi şu an uzaktan uzağa stalk yapıyorlardır. Ee, burada gönlünüzü almaları gereken bir durum vardır. Ee, o yüzden şu anda hani ben seni özledim diyemiyor sanki. Çünkü niye kapattın kendini dedim. Adalet diyor. Belki bir haksızlık yaptım çünkü sana karşı. Böyle bir cevap geldi arkadaşlar. Ama bu haksızlığı aşacağına inanıyor gibi gözüküyor karşı taraf. Bir soralım yine de. Kupa beşlisi biraz melankoli burada çalışıyor. Demek içten içe e, bu tarz şeyler devam ediyor ama hani gün yüzü de çok güzel e, aslında kendine özgüvenli olmasına rağmen ben onun gönlünü gene de alırım diyor arkadaşlar. Değnek dörtlüsü. Çünkü biz bir araya geldiğimizde ya da sohbet etmeye başladığımızda ya çok iyi anlaşıyoruz ya enerjilerimiz çok tutuyor ya işte ruh eşi ikiz alev gibiyiz. Zaten kupa ikilisi kartını düşün. Yüz yüze kart, frekansın aynı olması, uyumun aynı olması, aşıklarda da öyle bir uyumumuz var yani. O yüzden ben onun gönlünü alabileceğimi düşünüyorum. Ee, biraz böyle güçlü adımlar da atmam gerekiyor olabilir. Ha, tabii ki kendi içimde melankoli yaptığım durumlar da var. Hiç yapmıyorum diyemem. Ama işin çok da karamsar tarafına bakıp orada boğulmaktansa e, biraz daha e, eylemselle dökülme tarafı biraz daha ağır basıyor karşı tarafın mantalitesinde, yani mantığında ve zihniyetinde. Şu an hayatında ilgilendiğin herhangi bir gündem var mı? Özellikle e, beni dinleyen tarafın bilmesi gereken, iletişimi olmayanlar, karşı tarafın hayatından çok haberdar olmayanlar için.
Değnek şövalyesi, sana karşı çok istekliyim. Aynı zamanda bu kişinin hayatında bir bitiş de söz konusu arkadaşlar. Kılıç onlusuyla yani şaha kalkmış gibi sanki, bakın bir takım bitişler, sonlanmalar, yani kendi hayatımda bu iştir, işte başka bir üçüncü durumlarınız varsa onlarla alakalı mevzularda bir karmasını bitirmektir, bir devri bitirmektir. Ben bu bitişleri yapmakta çok e, istekli ve hevesliyim diyor. Belki siz bu kişiye bugüne kadar hani böyle engellerimiz var ama bunları aşmakta hiç hevesli değil. Bunları aşmakta çok pasif, hiçbir şey yapmıyor, hiçbir zorluğun üstesinden gelmiyor diye görüyorsanız, ki zaten bu açıda çok özgüvenli olduğunu da görmüştük karşı tarafın, gördük yani. Değnek şövalyesi diyor ki bunlara karşı şu anda belki bugüne kadar hayatımda en yüksek motivasyonu gösterdiğim bir esnadayım. Çünkü değnek şövalyesi ateş enerjisi en yüksek karttır. Şaha kalkmış bir pozisyonda zaten. Bunlara karşı belki yoğun mücadele ettim ama ben çok mücadele, çatışma enerjisi almıyorum şu an güncelde bu kişinin hayatından. Ama çok istekli oldum. Gerçekten böyle bir ayaklandığım bir pozisyondayım şu an güncel hayatımda diyor. Zaten şurada da bir takım engeller varsa onları ben Kılıç Prensi edasıyla bir, birkaç bıçak darbesiyle halledeceğim demişti açıkçası. Onun için belki çok büyük gözüken engeller artık gözünde aşılabilir gözükmeye başlamış da olabilir. Bir de detay olarak bunu hissettim. Yani geçmişte belki bu kılıç onlusundaki yapması gereken bitişler ona göre gözünde çok büyük, hani gözünde büyüyen şeylerdi. Ama şu an Kılıç Prensi edasıyla yaklaşıyor bakın. Yani belki yani çok daha basitleşti bu durumlar onun için ya da o gözünde artık büyütmemeye başlamış da olabilir bu engelleri. Böyle de bir hissiyat alıyorum aynı zamanda. Peki son olarak size birkaç bir şey söylesin ve açılımı bitirelim arkadaşlar. Çünkü gece çok kalsın istemiyorum. Bir an önce açılımı yüklemek istiyorum YouTube'a. Kupa Prensi geldi. Gene çok kupa enerjisine size karşı arkadaşlar. Sana ufak tefek adımlarım olacak diyor. Lütfen bir kargaşaya girmeyelim. Değnek beşlisi. Seninle tartışmak istemiyorum. Seninle fikir ayrılığına düşmek asla istemiyorum. Sana karşı çok yoğun bir özlemim var. Kupa altılısı. Demin cevap vermemişti. Burada yakaladık ama. Kupa Prensi ve Kupa Altılısı. Seni özlediğim için sana yaklaşmak istiyorum. Burada iki tarafında elinde bir kupa var. Size bir çiçekle, güzel bir jestle, bir e, gönlünüzü alacak böyle hoş bir sözle, bir iltifatla gelme enerjisi de var bu kişinin arkadaşlar. Size şu anda e, bunu da söylemiş oldular. İnşallah hepinizin hakkında da hayırlısı olmasını diliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum hepinize. Bir sonraki açılımlarda sizlerle görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.